Bu kriz dönemlerinde ne yapmak gerektiğini konuşacağız. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Tam da zamanında e, yaptığımız bir program. Biraz bunları aslında konuşmamız lazım. Çünkü dediğiniz gibi biraz panik havası hakim şu an insanlarda. Bir nefes almakta fayda var. Ben de, de derin bir nefes çektim. Bir nefes almakta fayda var. Sistematik olmayan risk, yani önden tahmin edemeyeceğiniz dışsal koşullarla oluşan durumlar. Dolayısıyla buna hazırlık diye bir şey maalesef mümkün değil. Ama bir yatırımcı gözüyle baktığınızda en azından bu riskin bir kısmını ortadan kaldıracak bir portföy mantığıyla hareket etmenin faydalarını bugün portföy yatırımı yapanlar gördü. Bence bugün bu anlamda önemli bir gündü. Bugün herkesin bir sakin olması lazım. Aceleyle bu bir fırsat, haldır huldur hadi kırmızıya basalım diye BIST aşağı düştü, ne varsa arabayı satayım BIST alayım hareketi de hatalı. Aman ya Rabbi ben bütün paramın yüzde onunu bir günde kaybettim diye korku içinde kaçmak da hatalı. Yatırımı duygulardan biraz arındırarak yapmak lazım. Bizim kurucumuz Arif İsfendiyaroğlu'nun bir sözü var. Biz de ekip olarak bundan hep faydalandık. Bütün krizlerin bir ortak noktası var. O da hepsi geçiyor. O sürecin normalleşene kadar sizin yaptığınız panik içindeki hareketler mutlaka size zarar olarak geri dönecek. Sakin bir durun. Sakinleyin. Acil para ihtiyacı olan biri bütün parasını hisse senetlerine yatırma gibi bir çılgınlık yaptıysa o bugün üzülmüştür. Ama ben görüyorum ki özellikle Foneria'nın kullanıcılarıyla temas halindeyiz. yüz yirmi bine yakın kullanıcımız var ve oradan anladığım şey şu. Önemli bir kısmı aslında korku içinde değil. Portföy mantığıyla kendilerine farklı varlık sınıflarından oluşan bir yapı kuranlar iyi durumda.